Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle, yani bugün değil de az önce bir video çektik, olmadı ve zombi geliyor, ananı sikeyim.
Arkadaşlar o tableti bilmiyorum ama benim tableti hatta çektik. Ben onun bilgisayarında çekeceğim. Kanka sen ee, şey yapmak istiyor musun? Ha, e, şey indireyim mi?
Ne?
Neyse boşver. Neyse ben de seni ben.
Oğlum senin tablet kasıyor. Ya göt, göt zombi beni bırakmıyor ki.
Oğlum alışmıyor. Sik lan ebesini.
Ama seninki kasıyor.
Amına koyayım bu da kasıyor.
Nah kasıyor. Ne güzel işte.
Sikiyor ebesini.
Ya arkadaşlar şimdi e, bana şunu söyleyin. Hatta Mutlu söylesin. Şimdi Mutlu, sen kaç almıştın sınavdan?
Evet. seksen.
Kodumun.
Oğlum şeyi.
seksen dört mü almıştın?
Evet.
Bana şu çarpma işlemini söyle. Ee, sekiz kere dört. Ya nasıl ya? Abi sen nasıl başlıyordun videoya girerken?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani şurayla beraber ağzımızı yüzümüzü dağıtıyoruz. Öyle başladım. Nasıl?
Aha yüz tane geldi.
Neyle?
Odu.
Bu.
Yok ya. Şaka oğlum.
Oğlum şeyi nasıl getiriliyor? Amına koyayım. Çıkayım mı lan buradan?
Küfür etme. Yok mal. Elim çarptı. Hı. Sıkıysa. <laughs> La oğlum ben hangisini kazıyorum?
Çıkmıyor bu. He adama bak.
İyi.
O bakan nesi? Eee. Bebek mi? Amına koydum. Sen burada. Gitmiyor la bu cadı.
Sen nasıl görünüyorsun?
Oğlum buna gitmiyor.
Sen ne?
Bu piç gitmiyor. Nerede?
Ma E S C'ye bassana.
S C nerede?
E S C.
Hani nerede?
Orada değil, sen hiç bilgisayarla oynamadın mı? Mal.
Oynamadım amına koyayım. Nerede?
Mal klavyede.
Hangisinde?
En köşeye bak.
En küçüğü cırıltı.
Oh be. Ya oradaki değil. He, orada E S C.
Sikeyim
Allah'ım ya, senin yüzünden nereye gittim ben de bilmiyorum.
<laughs> Amına.
Aynen.
Aynen evet. Saat kaç? on dört.
Atmıyor. Kaç? on dört.
on dört. Saat kaç oluyor? on iki, on üç, on dört.
Ule on dört.
üç oluyor lan saat.
Siz on dört. <laughs>
Saat üç amına koydum.
Nah üç.
üç mu? otuz üç dakika var.
Ya sen nereden anlıyorsun saati ya?
otuz üç dakika sonra ben gidiyorum.
Ya git.
Ne zaman gidiyorum?
Oğlum ne git.
Hava ne zaman kararırsa mı gideyim?
Evet.
Ya hava hiç kararmazsa ne yapacağız?
Ne?
Hava hiç kararmazsa ne yapacağız?
Nasıl?
Arkadaşlar e, şimdi ben Atanın bilgisayarından bin tane odun yapacağım.
No.
Sana veriyorum lan bir tane odunu. Alırsan ağaç kesmek istiyorum.
Evet.
Aman ne kadar. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, uzakta. Amına koyduğum şeydi. Gel lan buraya.
Ula oğlum çimi kazıyordum, Enderman çıktı.
Kimin çimeni çıkıyor ki? Ne var ama?
<laughs> Oğlum cehenneme gideceğiz mi biz? Hayırlısıyla.
Bu senin bilgisayarda mı?
He.
Senin bilgisayarda hayırlısıyla gideceğiz de. Sana T C'de yükleyeyim ki. E,
Yok ma ben giderim. Dur yaptım ki. Arkadaşlar bir saniye durun.
ver ben oynamaya.
Tamam sen oynaya geç.
Sen de cehenneme git.
Tamam ben cehenneme giderim, sorun yok. Söylesene bana arkadaşlar ben geldim diye.
Arkadaşlar ben geldim.
Bak şimdi babamı izle.
Amına koyayım. Arkadaşlar şu beş on dakika biraz şey geçecek.
Yeni dünya yarat.
Sen cehenneme gittin. Ondan sonra ben biraz oynayayım cehennemde. Hiç gitmedim amına koyayım. Sen gittin mi? Ben gitmedim.
Yalnız biraz kasıyor.
Sikim oluyor yazıyor. Hani?
Biraz uçalım, bak uçuyorum ben. Wow, Allahu Ekber.
Hani la bura cehennem mi amına koyayım?
Ne?
Cehennem mi ora?
Yok.
Evet.
Yapacağım işte.
Ha dayımla.
He, not done. <laughs> Gerizekalı.
Şoruyorum. Sikiyor.
Obsidyen.
Sütyen mi?
Obsidyen.
Ha, ben de sütyen sandım kadınlara kullandı.
<laughs> Gerizekalı. Ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Ne yiyorsun? Oğlum obsidyen nerede bu?
Ben kola içiyorum, kola yiyorum. Amına koyayım. Okçu zombi denizin içinde ölmemiş.
He he.
Gel de bak.
Ya git.
Gel göt bak.
Ya git.
İnanmazsın ananı sikim endirme.
Oğlum sen de neden küfür ediyorsun ikili? Dinleyeceğim şimdi çocuğu.
Endirmene bakıyorum.
Bak zaten sana da yakışır Allah.
Piç niye kaçtın? Ananı sikeyim. Aha helikopter geliyor.
Allah.
Ananı sikeyim. Amına koyayım ne yaptın?
Aha sen bir daha onun gözüne bakmışsın. Nah kurtulursun ondan. Abi sen onun gözüne bakmışsın.
Nerede lan bu?
Arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana. Bak sıçtın ha.
Bana bak lan Rus bu.
Parti parti parti.
E ben piçe bakıyorum. Amına koyayım ya. Girdin mi cehenneme?
Dur ya yapıyorum.
Lan nasıl yapıyor?
Ama işte obsidyenleri birleştiriyor. Oğlum sen bir insan hiç mi oynamaz ya?
Bilgisayardan amına koyayım hiç yüklemediğim için hiç oynamadım. Okçu zombinin denizin içinde ölmüyor anasını sattım. Kanka bu şarj olmuyor.
Cehennem hazır.
Kanka bu şarj olmuyor.
Bak şimdi baban nasıl cehenneme hazırlıyor ona bak. Bana bakacağına ona bak.
Bakıyorum.
Dur.
Sikemiyorum yani.
Heh bak.
Bakayım.
Bak şimdi babanı izle. Ananı satayım. Çok olmuş. Tamam lan.
Arkadaşlar biraz bekleyin.
Bir. Bir tane daha. Heh, şimdi başlatabilirsin oyunu. Bak şimdi. Lan.
Gel sen devam et.
Ya üçlü yapmışım. Amına koyayım. Sen oyna oyna daha benim işim çok.
Çok mu?
Oğlum üçlü yapmışım ya.
Mal. Video oynatacağım.
Ha gel.
Hani lan?
Al.
Cehennem mi? Git bakayım. Al devam et sen. Gel kanka devam et.
Yalnız var ya kaçırırsan. Dur lan. Heh, bak cehennem ha.
Ay yarak gibi.
Gel.
<laughs> Çabuk la tablet kapanmadan. Yalnız kanka tablet kap.
Sadece e, hala o şeyde misin?
Aha.
Videodasın. Ha o zaman merhaba arkadaşlar.
Evet tablet bak tablet kapanınca şey oluyor. Video kapanıyor.
Arkadaşlar yeniden Atadeniz geldi.
Enderman nerede lan?
Aha gaz. Oğlum kaç.
Aman.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Gel lan ağzını sıçayım.
Geç.
Aman koyayım. Bu çocuğu. Gel sikeceğim hepinizi.
Yok ma o seni yer. Hatta <laughs> ağzına eder.
Sikerim dedi. Gel lan amına koyayım.
Ma uçsana.
He uçayım mı? Nasıl uçuyor? Uçmuyor ki. Oğlum nasıl uçuluyor?
Bak çifte bas çifte.
Çekme.
Uçuyorum.
Gelmiyor ki ya bu çift. Uçuyor mu mesela? Amına koyayım lava düştü. Oğlum ben uçamıyorum lan.
Ay.
Nasıl uçuluyor? Böyle uç. Nasıl uçuluyor?
Benim uçuyor. Oo, bir tane okum oldu.
Nasıl?
Bir tane ok.
Kanka nasıl uçuluyor?
Bak oh.
Ha?
Nerede lan o ya? Ben bunu.
Yok mal. Sen onu yenemezsin.
Sikeceğim ebesini görürsün. Göt kafa bana hiç dalmıyor.
Tabii mal, ona ayağa karşıysa o sana. Ben serverda değilim. Şu anda sen Creator'da oynuyorsun.
Enderman mi la bu? Sikeyim
Yo mal, o Pigman.
Enderman hangisi?
Enderman başka. Enderman cehennemde olmaz.
Ne bakıyorsun amına koydum.
Oğlum Herobrine çıkmadı la tek.
Sikeyim
Ama güçlü bir yaratık ha seni öldürdüğün.
ebesini. Bok düştü.
Evet bak.
Nasıl düştü la bir tane vurdum üstüne.
Skeleton, zombi bir de domuzun birleşiminden.
Neredesin lan?
Aha et et et.
Amına koydum. Vallahi sikeceğim beni.
Et nasıl yiyiliyordu la?
Etin üstüne dokununca elinde olacak tek dokunacak. Oğlum buna nasıl? Hayvanlar nasıl vuruyor? Oğlum hayvanları sen nasıl vuruyorsun?
Ne?
Hayvanları nasıl vuruyorsun?
İşte nokta atışı. Ona sen yakından vurman lazım.
Kanka. Hayvanları nasıl vuruyor?
Huy. Mal
Hiçbir şey olmuyor. En güzel vuruyor. Hiçbir şey olmuyor.
Oğlum çünkü yakından vurman lazım ona.
Ama bak vuruyor. Şimdi vuruyor mu la bu?
Heh bak ilerle ilerle ilerle.
Onun üstü beyaz mı?
Oğlum gel.
Aa vuruyor. Vuruyor mu lan?
Gel gel sen bunu oyna, ben onu öldüreyim.
Kanka dur ben öldürürüm merak etme.
Ananı ananı bacını.
Oğlum ben amına koyayım bunu. Sikeyim. Oğlum bu bana hiç saldırmıyor göt kafa. Saldır lan bana. Amına koydum gelme.
Oğlum sen çünkü Creator'dasın.
Anne bu nasıl bir şey amına koyayım ya? Karı.
Ya oğlum gel şunu oyna.
Kanka sen onu oyna bak. Enderman merak ettim. Ama dövülmüyor amına koyayım.
Ya tamam sen oyna, Enderman arkamda. Ben bunu Enderman'le oynayamıyorum.
Sen, sen düzgün oyna kanka. Ben biraz cehennemi gezeceğim. Çok merak ediyorum. Ama bu Enderman kafası evet anladık.
Hani?
Enderman dediğim o Herobrine dediğim. Ne oldu?
Ya oğlum ruh kumu buluyorsun, hiç almıyorsun onu.
Ne yapacağım amına koyayım?
Mal ruh kumuyla ne yapıyorsun sen değil?
Aa. Kanka ben gelme lan orospu çocuğu.
Enderman malı. Enderman gel lan. <laughs> Gerizekalı ya.
Amına koyayım.
Tamam. Ya oğlum bak Creator'da can yok.
Onu öldürünce ne oluyor?
Neyi?
O, o canavarı.
Get G S gözüsü You dead. Öldün ha.
Oğlum bu nasıl öldürülüyor ya? Amına koyayım.
Kaç.
Neyse.
Oğlum sen bunu oyna, ben hiçbir şey yapamadım. Sen bunda fazla can alsın.
Oyna. Bak video çekiliyor.
Amına koyayım, buna la karanlık olmuş.
İşte. Oğlum çık şuradan, ben bunu oynuyorum. Çık.
Arkadaşlar eviniz. Kanka bir saniye, ben şu videoyu bitireyim de. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Atasan. Bay bay.